Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben İlker Akanter. Bu bölümde sizlere dijital kapı gösterici kamera ve ekran ürününü inceleyeceğim. Bunu videonun açıklamasındaki linkten istiyorsanız satın alabilirsiniz. Bunun birçok farklı modeli var. Bu şekilde göstereyim size. Bunu kapının iç tarafına koyuyorsunuz. İçinde bir tane de minik bir kamera var ve bu kamerayı da normal çelik kapınızın üzerinden dışarı bakmakta kullandığınız deliğin oraya takıyorsunuz, montajlıyorsunuz. Ve bu sayede deliğe yakınlaşmadan, deliğe bakmadan, deliğe bir gölge ya da ışığını kesmeden çok daha büyük bir şekilde kapıda kimin olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi ürünü açalım. Kullanım kitapçığı geliyor. Öncelikle kullanım kitapçığına bir bakalım. üç buçuk inç renkli L C D ekranı varmış. dört yüz yirmiye üç yüz kırk piksel. iki sıfır iki megapiksellik bir kamera çözünürlüğü var. yüz yirmi derecelik bir açıyla gösteriyor. dört tane Triple A pille çalışıyor. Triple A pil nedir? İnce kalem pil, kumanda pili dediğimiz. Ondan sonra diğer yetten de işte kapı deliğinin uzunluğunu, ıvırını zıvırını falan vermiş. Nasıl montajlayacağınızı anlatmış size burada. Bir hayli iyi. Evet, şimdi gelin cihazı bir açıp bakalım. Kurulumu çok basit. Şöyle bir tane ekranla geliyor. Bu arkada deliğe montaj aparatı var. Vidalarını buraya takıyorsunuz. üç tane montaj vidası var. Bu montaj vidaları gördüğünüz gibi farklı uzunluklarda. Kapınızın derinliğine göre uygun olan vidayı kullanıyorsunuz. Ve bir adet de kamera mevcut. Bu da kapının dış tarafına koyacağınız kamera. Bunu kahverengi olarak yapmışlar. Neden? Çelik kapılar genelde koyu renklidir çünkü. Açık renkli bir kapınız varsa bu belki orada sırıtabilir. Ama yapacak bir şey yok. Kurulum basit. Şuradan bir tane aparatı var. Bunu şu şekilde geçirdiğinizi varsayarsak şuradan geçirerek takıyoruz. Şöyle önce açalım. Bunu buradan geçiriyoruz. Evet. Bunu buradaki yere takıyoruz. Evet. Bu şekilde. Bunu da kapınızın deliğine taktıktan sonra işlem bitiyor. Asıyorsunuz. Şimdi bu teorideki kullanımı, ben bunu pratikte montajını da yapacağım. Nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim size. Nasıl montajlandığını ve performansını test etmiş olacağız hep birlikte. Şimdi gelin montaj kısmına geçelim.
Montaja başlayacağız. Bu çelik kapımızın eski, yani normal çelik kapılarda bulunan baktığınız mercek. Bunun montajını yapacağız öncelikle. Bunun montajını yapmak için de kutunun içinden çıkan üç farklı ebatta vida var. Şu şekilde göstereyim. Bu vidalardan uygun olanını buraya takacağız. Ama öncelikle bunu yerinden sökmemiz lazım. Geniş ağzı düz bir tornavida ve bir tane de yıldız tornavida ihtiyacınız var. Yıldız tornavidayı takacağınız vidaları sıkmak için kullanacaksınız. Düz tornavidayı da bunu açmak için kullanacaksınız ama benim elimde bunun tamamını açacak kadar bir tornavida olmadığı için bunu kullanacağım. İnce bir demirle de açabiliriz. Şimdi bunu sökme işine geçelim. Şimdi bunu montajlayacağız. Öncelikle bunu tokmağımızın içinden geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu aletin altında bir tane vida var. Vida deliği var. Şöyle daha rahat görürsünüz. Öncelikle kullanacağımız vidayı takıyoruz. Şöyle birazcık sıksak yeter. Sonra bunu şimdi getirip buradan geçireceğiz. Vidayı birazcık çıkardık. Şimdi kameranın arkasındaki kapak yukarı doğru çıkabiliyor. Bu şekilde çıkartacağız. Bunun bir tarafı metal, parlak, diğer tarafı silikonvari bir şey. Bu silikonvari kısım kapıya gelecek. Üzerinde de bir adet boşluk var. Flex kabloyu buradan geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde. Tornavidayla da burayı sıkacağız. Bunu benim tek kişi yapmam birazcık zor olabiliyor. O yüzden siz bir kişiden daha destek alarak yaparsanız çok daha rahat olur sizin için. Şimdi gelelim montajına. dört tane kalem pille çalıştığını söylemiştim size. Kalem pillerimizi takıyoruz ve burada bir tane de soket girişi var. Bu soket girişinin kenarında da ok var. Aşağı şu şekilde göstereyim. Hatta doğru takış montajı bu. Yukarı ok flex'i gösteriyor. Bunu bu şekilde takmamız lazım. Yani kablonun, flex kablonun siyah tarafı okun üzerine gelecek takarken. Ondan sonra da askıya getireceğiz ve montaj tamam. Düğmesine bastığımızda da içinde pil varsa karşı tarafı göreceksiniz. Evet, ilk başta gördüğünüz gibi şu anda yamuk gösteriyor. Buna bir ince ayar çekmemiz lazım. İnce ayarı da şu şekilde yapacağız. Tornavidamızı tekrar alıyoruz elimize. Bunu birazcık aşağı indirelim. Şu vidayı açarak ince ayarını yapacağız.
Evet, kimin geldiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz kameradan. Gayet başarılı. Montaj kısmında bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Şimdi size kullanımla ilgili ve cihazla ilgili birkaç tecrübemi paylaşmak istiyorum. Öncelikle karanlık için bildiğiniz gibi bu kameranın lensi koridora bakacak ve koridorlar genelde ampul arızası, ıvır zıvır karanlık olabiliyor. Eğer fotosel kullanmıyorsanız düğmeye basmamış olabilir geldiğiniz kişi. Zifiri karanlıkta değil ama çok hafif e, aydınlıkta diyeyim. Yani karanlığa yakın bir yerde de kamera net bir şekilde sizi gösteriyor. Bu güzel bir avantaj. Ama eğer düzgün aydınlanan bir koridora bakıyorsa tamamıyla çıplak gözle görüyormuşçasına yakın bir kalitede gösteriyor. Ha, tabii ki L C D ekranın çözünürlüğünden dolayı bir Full H D görüntü beklemeyin. Ama görüntü performansı bir gayet güzel. Onun haricinde cihazın içinde S D kart yuvası yok. Bu nedenden dolayı da, e, cihaz kendi içine kayıt almıyor. Bunun ne gibi bir dezavantajı olabilir? Eve biri geldiği zaman ya da kapının önünden biri geçtiğinde kamera otomatik olarak ha-, hareket algılayıcısından uyanıp kayıt altına alıp ya da size işte fotoğraf, video atıp ya da telefonla sizi arayıp S M S gönderip ya da uygulaması üzerinden bildirim göndermiyor. Bunu yapan cihazlar var. Tabii fiyatları benim aldığımdan çok çok daha üst. Mesela biri geldiği zaman zilli olanları var. Zile basıyor ve direkt sizin telefonunuza bağlanıyor kamera. Siz telefondan konuşuyorsunuz. Kapının karşısındaki kişi de sizi duyuyor. Böyle güzellikler var. Tabii siz kapıdakini görebiliyorsunuz da. Bu tür özellikler yok. E, kayıt yapmadığından da bahsettim. Şşş, ses de almıyor tabii ki. Karşı tarafın sesini de kaydetmiyor geldiğinde. Basit bir şekilde düğmeye bastığınız zaman kamerayla bağlantısını kuruyor. Size görüntüyü gösteriyor. Öncelikle, e, gözü net görmeyen yaşlılarımız olabilir, gençlerimiz de olabilir. Ya da şimdi artık yani etraf cidden çok kötü. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Bundan bir yirmi sene önceki kadar güvenli oturmuyoruz evlerimizde. Kapının çaldığı zaman kapı, normal mercekten baktığınızda gözünüzü yanaştırdığınızda o mercekte bir karartı oluyor ve kapının karşısındaki sizi, kişi sizin evde olup olmadığınızı anlayabiliyor. Eğer azıcık akıllı varsa. Bunu, bu kamerayı kullanırsanız ya da bunun gibi bir şey kullanırsanız şimdi direkt ışığı almadığı için karanlıkta da rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve kapının diğer tarafındaki kişi lensin ışığı aldığını almadığını görmüyor. Zaten baktığınız zaman bunun özel bir lens olduğunu da anlaşılması bir hayli zor. Normal kapı merceği gibi bir şey.
Böyle güzel avantajları var. E, dedikoduyu seven teyzeler, amcalar için de şöyle bir dezavantajı var. Dediğim gibi ses kaydı, görüntü kaydı yapmadığı için komşularınızın neler yaptığını göremiyorsunuz. <laughs> Bu her ne kadar sizin için eksi olur, artı olur onu bilemem tabii de. Ama basit bir şey arıyorsanız, normal mercek yerine daha net bir şekilde ka- kapıya gelen kişiyi görmek istiyorsanız fiyatını göz önüne aldığınız zaman işini gayet iyi yapıyor. Beklentileriniz daha yüksekse bundan daha üst cihazlara çıkmanız lazım. Gerçekten çok fazla özellikli olan cihazlar var. Dediğim gibi evde olmasanız bile kapıya gelen kişiyle iletişim kurabiliyorsunuz. Bu çok başarılı. Ama tabii bu cihazların fiyatları bu aldığımdan iki kat, üç kat, hatta dört kat daha pahalı. Tercih sizin ihtiyacınıza göre değişir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Ayrıca beğendiğiniz videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bizim ulaşamadığımız, bizden haberi olmayan birçok kişiye de ulaştırmış olursunuz. Bizi tanıştırmış olursunuz. Böylece büyümemize çok büyük katkı sağlamış olursunuz. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden takip edebilir. Teknoloji Odası nokta net forumumuza gelip üye olup her türlü konu açabilirsiniz. Ee, her türlü konu dediğim çok uçlara kaçmamak vaziyetiyle kanalın ilgisi dahilinde konular açabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Benimle iletişime geçmek istiyorsanız Discord sunucumuzu tercih edebilirsiniz. Instagram'ı tercih edebilirsiniz ya da foruma gelebilirsiniz. İstediğiniz her şekilde bana ulaşabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.